Arkadaşlar, bugün size Open Broadcaster'ın kullanımını anlatacağım. İlk olarak videoya başlamadan önce şu şekilde sahne yazacak sizde. Sahne 1, sahne 2 bunu oluşturabilirsiniz. Bu şekilde bakın, kaynaklar kısmına gelip sağ tık yapıyorsunuz, ekle diyorsunuz. Ekran yakalama derseniz mesela masaüstünü, Chrome'u veya hani ne yaparsanız sadece masaüstü olarak istediğiniz yere girer ve kaydeder. İlk olarak bunu anlatıp sonra ayarlara geçip diğer şeyleri göstereceğim. Ayarlar diyelim. Burada dil kısmı var zaten. Dil Türkçe. Burada kodlamada CPR kullan işaretlemedim. Kalite dengesi 10 yaptım zaten, en yüksek bu. Hızı da 10.000 yaptım. Çok iyi aslında, 10.000'de HD şekilde olabiliyor. Yayın ayarlarında ilk olarak sizde şu canlı yayın olacak. Bunu sadece dosya çıkışı yapıp nereye kaydolmak istediğini seçiyorsunuz. Ondan sonra burada da kayıtı hani hangi tuşla başlatıp kısa yol tuşu seçiyorsunuz. Ben F1 yaptım. F1 ile başlatıp F1 ile kapatıyorum. Video geçelim. Burada bilgisayarınızın ekran çözünürlüğü. Burada zaten size önerilen ekran çözünürlüğünü ilk başta gösterir. Ona göre en uygun şekilde size verir. Buradan zaten o. Burada FPS'yi de 60 yaptım. En yüksek 60. Bakın eğer 30 da yapabilirsiniz, 60 da yapabilirsiniz. Tabi eğer kasmazsa 60 yapsanız daha iyi. Görüntü çok güzel olur. Ses zaten mikrofon taktıktan sonra olacak bir şey. İşte burada da bas konuş olsun. Ses aç, sessiz falan bu şekilde var. Gelişmiş ayarlara dokunmuyoruz. Evet, bu da zaten bu kadar, başka bir şeye dokunmayacağız. Şöyle. Şimdi ekran yakalama sadece Chrome olsun, masaüstü falan görüntülerinizde işe yarar. Eğer oyun yakalamak istiyorum dersen, bakın ekran yakalama açıkken oyun yakalama diyoruz. Fakat bunu oyunumuzu açtıktan sonra yapıyoruz. Mesela ben League of Legends'da deneyeceğim. Bakın oyun açık. Burada zaten çıkıyor. LOL işte çıkıyor. Tamam diyoruz. Tamam, bu buraya kaydoldu oyun yakalama. Fakat bunu yaptıktan sonra direkt kayda başlamıyoruz. Masa üstüne, buradan masa üstüne tıklayıp ekle deyip bir daha oyun yakalama yapıyoruz. Bir daha seçiyoruz. Bunu yaptıktan sonra zaten oyuna girdiğinizde oyuna şuradan mesela girin. Büyük ihtimal kaydedecek size. İkinci olarak size ne anlatabilir? Burada ek seçenekler var. Mesela metin ekleyebiliyorsunuz, görüntü ekleyebiliyorsunuz. Mesela size metin ekleyeyim. Pardon, ekle, görüntü mesela. Burada nereden olduğunu seçip <clears throat> tamam diyeyim. Hemen direktman buraya atar görüntüyü. Sayfayı düzenle dedikten sonra istediğiniz yere alıp istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. Bunu her yerde yapabilirsiniz. Başka olarak metin falan da ekleyebiliyorsunuz. İşte burada düzen mesela işte yukarı taşı aşağı taşı falan filan.
Başka da anlatacağım bir şey yok. Bu kadar aslında. Kullanımı çok kolay. Aşırı derecede iyi bir program bana göre. Oyunlarınızı çekebilirsiniz aşırı derecede kalitede. Yani mesela bir saatlik bir videoyu 600 megapiksel megabyte falan oluyor. Aşırı derecede fazla olmuyor. Çok iyi bir program, kullanmanızı tavsiye ederim. İyi günler arkadaşlar.